Evet arkadaşlar, şimdi size Solist Muzaffer yemeğini tarif edeceğim. Şimdi bir kaşık salçamızı koyduk. Bir kaşık daha koyuyoruz. Bir kaşık daha koyduk mu? Tabi bu arkadaşlar kendi el yapımı salçamız. Şimdi üzerinden de biraz su ilave ediyoruz. Şöyle bu kadar yeterli.
Bak Ömer abi, inanmıyorsun ben abi, değil mi?
Biraz daha.
Şimdi buna şey yaptın mı?
Biraz daha.
Ekmeği ısıttık mı?
Böyle ezdin mi arkadaşlar?
Bak, kıtı kıtı.
Ezeceksin, ezeceksin.
Hey yavrum de, kıtı kıtı.
Hala ezeceksin.
Ondan sonra
Devam ediyoruz. Bunun çiçek yağı olmasını özen gösteriyoruz arkadaşlar. Özellikle zeytinyağı olacak. Şimdi böyle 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 bak. Bunu ezdin mi? Bu suyla böyle kaynaştı mı? Böyle bu salça dağılıver. Bak dağılıver bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Biraz ateşini kısalım. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde. Şimdi salçamızı arkadaşlar böyle iyice karıştırıyoruz. Kavuruyoruz ya, kavurması devam ediyor. Bu arada biberlerimiz de böyle acı acı, sivri acı biberler de bu şekilde ateşte közledim. Ondan sonra arkadaşlar salçamızı böyle bu şekilde kavurduktan sonra tabağımıza bu şekilde boşaltıyoruz. <coughs> Öksürükten de belli yani acı biberler yani bayağı değerli. Değerli arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi görüyorsunuz bu şekilde. Yani yiyebilecek olan varsa gelsin yanıma. Yani bu acıdan zarar gelmez arkadaşlar. Acıdan zarar gelmez. Onun için tabii mideniz de alıyorsa, biberi mideniz alıyorsa eğer, çünkü ben hiçbir sıkıntısını, bir rahatsızlığını şu ana kadar yaşamadım. Ondan sonra şöyle limonumuz arkadaşlar.
Şöyle limonumuzu da koyduk mu? Ondan sonra ev yapımı nar ekşimiz. Nar ekşimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle hafifçe, fazla değil, bu kadar yeterli. Bir yandan da sütümüz tabii taşacak şimdi. Süt de pişiriyoruz bu arada kendi ineğimizden. Arkadaşlar afiyet olsun. Evet, son kez bir kez daha şöyle sizlere söylemek istiyorum. Yağımızı tenceremizi koyduğumuzda yağımızı şöyle çay bardağıyla bir çay bardağı yağ koyuyoruz. Bu kadar acılı yemeğimize. Onu kavurduktan sonra biberlerimizi de kavuruyoruz ocakta. Ondan sonra bir tane limon kesiyoruz, böyle bu şekilde doğruyoruz. Üzerinden de el yapımı nar ekşimizi bu şekilde döküyoruz. Hadi bizlere afiyet olsun.